Merhabalar. Bu dersimizde koloni veriminden bahsedeceğiz. Yani siz bir koloniden nasıl daha çok verim alırsınız? Arıcılıkta verimlilik pek çok faktörün etkisi altındadır. Üretim sürecini etkileyen her bir faktör gücü oranda verimliliği, dolayısıyla da arı ürünlerinin miktar ve kalitesini etkilemektedir. Hayvan ıslahında verim eşittir genotip artı çevre olarak ortaya konulan eşitlik kısaca bu durumu özetlemektedir. Yani verimli bir yıl geçirmek istiyorsanız arı ırkınızın iyi bir ırk olması lazım. Mesela en iyi arı ırkı Karniyol ırkıdır. Sonra İtalyan gelir, sonra da Kafkas gelir. Sizin bir karniyol arınız olursa sizin verimde öne çıkarsınız. Ve bulunduğunuz çevre de çok önemlidir. Çevrede daha az pestisitler kullanılıyorsa, çevrenizde daha az böcek öldürücüler kullanılıyorsa, dağlık alanlardaysanız veriminiz elbette daha da artacaktır. Yine tarımsal zirai ilaçların az atıldığı bir yerdeyseniz veriminiz artacaktır. Arıcılık açısından verim kavramı içerisinde arılardan elde edilen arı ürünlerinin miktar ve kalite özellikleriyle koloni oluşturan arıların özellikleri gibi tüm olaylar girmektedir. Bu nedenle ana arı veya koloni kalitesi gibi olayları irdelerken sadece bir karakter bakımından değil pek çok özellik bakımından değerlendirmekte fayda vardır. Aksi halde yanılgı kaçınılmazdır. Yani hem bal verimi hem polen verimi hem arıların sayısal olarak çokluğu, bunların hepsinin toplamı aslında verimdir yani. Verim üzerine etki eden en önemli faktör ana ve babadan oluşan genotiptir. Yani sizin ana arı ırkınız ne kadar kaliteli olursa verimde o kadar bir tık öne çıkarsınız. Bir bal arısı kolonisi için kastedilen ise ana arı ve onun havada çiftleştiği 10-15 erkek arıdır. Ana arı kendi özellikleri erkek arıdan aldığı özellikleri döllerine aktararak koloninin özelliklerini belirler. Mesela Kafkas arısı daha fazla propolis üretirken Karniyol arısı ilkbahara daha büyük bir koloniyle girebilir. Böyle çeşitli özellikleriyle ırklar ön plana çıkarlar. Çevre üretim sürecinin yürütüleceği doğal ortamdır. Bunun içerisinde arı kolonilerinin bulunduğu çevre yanında mevsimsel koşullar, iklim değişiklikleri, bitki varlığı, doğada bulunan diğer böcekler, arıcının yeteneği, kullanılan alet ve ekipmanlar başta olmak üzere pek çok faktör bulunmaktadır. Eğer iklim çok yağışlı olursa verim etkilenir. Çünkü fazla yağış arıların verimini etkiler. Çünkü arılar dışarı çıkamıyor yağışlı günlerde. Soğuğun çok fazla olduğu günlerde de dışarı çıkamazlar. Bunlar her biri verimini etkiler. Çevresel faktörler verimli etki edenler içerisinde en zor kontrol altına alınandır. Çünkü elimizde değildir. Allah tarafındandır. O sene başımıza ne geleceğini kestiremeyiz. Zira sıcaklık, rüzgar ve nem gibi iklimsel koşullar gerek arıların tarlacılık faaliyetleri gerekse bitkilerin polen ve nektar salımı üzerinde etkide bulunmaktadır. Bunlar kontrol etmek bir tarafa, bunlar etkisi altında olmadan arıların çalışması imkansızdır. Arılar özgür canlılardır. Bunları bir büyükbaş beslediğiniz gibi besleyemezsiniz. Ha, şeker verirsiniz, beslersiniz ama kalitesiz bir ürün elde edersiniz. O yüzden bunlar özgür canlılarda, bunların dışarı çıkıp gezmeleri lazım. Dışarıdaki kötü hava koşulları elbette ki bu verimi etkiler, arıları etkiler. Mesela çok sıcak yaz aylarında kırmızı ve sarı arılar çoğalır. Yani düşün, yani buradan bile etkisini görebiliyoruz. Sıcak aylarda zararlı arılar artar. Kırmızı ve sarı arılar. Bu da bizim arılarımızı öldürür ve bizim verimimiz bir şekilde etkilenir.
Birinci aşamada arıcılık yapılan yöre ve üretim desenine uygun ana arı ve onun çiftleştiği erkek arı genotipleri sağlıklı ve isabetli bir şekilde saptamak esastır. Ana arının ideal koşullarda yetiştirilmiş ve çiftleşmiş olmasına özellikle dikkat etmek gerekir. Siz Kafkas arısını doğuya götürürseniz iyi bir iş yaparsınız. Ama bir İtalyan arısını doğuya götürürseniz o arıya yapacağınız en büyük kötülüklerden birini yaparsınız. Çünkü orada yaşayamaz ve ölür o. İkinci aşamada ise flora takibi, kovan tipi ve arıcılık eğitimi başta olmak üzere çevresel koşulları mümkün olduğu kadar iyileştirmek ve en üst düzeyde tutmaktır. Elbette ki eğitimde verimi etkiler. Hiçbir şey bilmeyen biri ne kadar uygun bir çevre ve genotipe sahip olursa olsun bir şey bilmediği için verim alamaz. Eşitliğin sağ tarafında bulunan genotip ve çevresel koşullar ne kadar ideal ölçülere yaklaşırsa verimlilik de o düzeyde artacaktır. Verimliliğin artması da arıcıya kar olarak yansıtır ve tabii ülke ekonomisine katkı sağlar. Verimsiz ve başarısız bir üretim ise yine bir genotip ve çevresel faktöre neden olur. Yani aslında verim eşittir genotip artı çevredir. Tabii eğitim de çok önemlidir. Çünkü bilmeden bu işi asla yapamazsınız. Riskli bir iştir. Bilgiye de ihtiyacımız vardır. Çünkü bilginiz olmadan verimin genotip artı çevre olduğunu dahi bilemezsiniz.